Gündemi konuşmak üzere üç değerli konuğumuz olacak bugün. Sırasıyla hemen sizlere takdim edelim ve günaydın diyelim kendilerine. M H P Genel Başkan Yardımcısı Sayın Kamil Aydın bugün bizlerle birlikte olacak. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın Mustafa Bey, iyi yayınlar diliyorum. Ankara'dan selam saygı sunuyorum.
Sağ olunuz. Sağ olunuz, çok teşekkürler. AK Parti Balıkesir Milletvekili Sayın Mustafa Canbey bizlerle birlikte olacak. Siz de hoş geldiniz, günaydın.
Hoş bulduk. Günaydın Mustafa Bey.
Sağ, sağ olunuz.
Kolaylıklar diliyorum.
Ankara temsilcisi Mehmet Acet de bizlerle birlikte. Günaydın Mehmet Acet.
Günaydın Mustafa, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Cumhur... Şimdi Sayın Mustafa Canbey, burada e, Kamil Bey çok önemli konulara değindi. Bir şey dikkatimi çekiyor. Tabii hem bu konulardaki yorumunuzu da merak ediyorum ama e, baktığımız zaman Türkiye'de bir konu konuşacağız. NATO zirvesi var. E, Biden'la e, Cumhurbaşkanı'nın görüşmesi olacak. Avrupa'dan işte az önce zikrettiğimiz e, kararlar açıklanıyor. Bir şeyler oluyor dünyada. Ama bizim iç siyasette e, Sayın Kılıçdaroğlu başta olmak üzere, Sayın Akşener de devam ettirmek üzere e, bu konulara hiç girmiyorlar. Sanki bu konuları Erdoğan çözsün de biz e, sürekli işte e, bir erken seçimle e, uğraşalım gibi bir hava da var. Bunu, nasıl, bunu da nasıl değerlendiriyorsunuz aynı zamanda? Bunu da soracağım.
E, tabii şunu ifade etmek lazım öncelikle. Bir kere Türkiye e, çok kritik bir bölgede, az önce Kamil Hocam ifade etti. Orta Doğu gibi gerçekten son yıllarda karışık bir bölgede siyaset yapıyoruz. Kendi vatanımızı korumaya, kendi topraklarımızı korumaya, kendi sınırlarımızı korumaya çalışıyoruz. Uluslararası alan Türkiye'nin itibarını yükseltmek için büyük bir mücadele veriyoruz. Ee, yine Türkiye'nin hayati konularında, bölgenin hayati konularında söz sahibi olan bir Türkiye olarak yolumuza devam ediyoruz. İşte Libya konusu, Doğu Akdeniz konusu, Suriye konusu, bütün bunlar bizim bölgemizin hayati konuları. Ve bu konularla ilgili de Türkiye'nin başarısını hiç kimse inkar edemez. Özellikle Doğu Akdeniz'de son yıllarda elde ettiğimiz başarı, Libya'da elde ettiğimiz, e, Libya konusundaki elde ettiğimiz başarı, Libya'nın iç barışına sunulan katkı.
Hı hı.
Yine aynı şekilde e, Suriye konusunda Türkiye'nin kendi topraklarını koruma noktasındaki başarısını, kendi sınırlarını koruma noktasındaki başarısını bütün herkes takdir ediyor.
Hı hı.
Takdir edilmeyen şey şu, Türkiye'nin bu başarısını muhalefet takdir edemiyor bir türlü. Yani Türkiye dünyada, e, uluslararası alanda kendi e, gücünü göstermeye başladıkça bizim muhalefet e, sanki bu milli konularda tam tersi hareket ederek maalesef e, sıkıştırma adına Türkiye'de muhalefet ediyorum diye aslında muhalefet de etmiyorlar çoğu kez. İç politikayı gündem yaparak e, bu başarıları gölgelemeye çalışıyorlar. Ama Şunu çok açık ve net bir şekilde milletimiz görüyor. Son yıllarda Türkiye hem ekonomik anlamda hem siyasal anlamda hem de e, askeri anlamda yükselen bir güç olarak dünyada kabul görüyor. Muhalefetin özellikle son yıllardaki dilinde çok ciddi problem var. Yani muhalefet edeceğim diye, eleştiri yapacağım diye hakaret dilini, yalan dilini ve iftira dilini kullanıyorlar. E, Sayın Cumhurbaşkanımız yurt dışına gidecek. Bu meseleleri önümüzdeki günlerde Türkiye adına savunacak. İçeride Sayın Cumhurbaşkanımızın e, sürekli gündem yaparak, sürekli Cumhurbaşkanımızı hedefe koyarak e, muhalefet etmeye çalışıyorlar. Şunu özellikle ifade etmek lazım. Türkiye istedikleri kadar uğraşsınlar, eski Türkiye değil. Türkiye artık güçlenmeye başladı.
Hı hı.
Kendi demokrasisi gelişen, kendi içerisinde kendi dengelerini kuran, dünyada da kendi siyasetini dünyaya kabul ettiren bir Türkiye olduğunu çok açık ve net bir şekilde ifade edebiliriz. Ama özellikle muhalefet liderlerinin bu dilini, hakaret dilini, iftira dilini ve Türkiye'nin milli konularına sahip çıkmayan bu konularını milletimiz de çok net bir şekilde görüyor tabii ki.
Şimdi e, tabii e, bir başka konuya geçelim. Bu konuyla da çünkü alakalı. E, Türkiye e, iki bin yirmi bir yılında yüzde yedi büyüme e, kaydetti. E, bu bazılarının hoşuna gitmedi. Özellikle bunu söylüyorum. Hoşuna gitmedi. Ee, sabah e, J P Morgan'dan da bir açıklama geldi. Onlar da yine Türkiye'nin e, büyüyeceğini ifade ediyorlar. J P Morgan da e, yukarı yönlü revize etti daha önceki tahminini, iki bin yirmi bir yılı tahminini. altıya yükseltti onlar da. Şimdi dörtten altıya yükselttiler bu arada. Ee, mesela bu büyümeyi beğenmeyenlerden bir tanesi de Ayşenur Aslan'dı. Eee İHA ve SİHA'lara bağladı büyüme rakamlarını. Bir dinleyelim. Bir zihniyeti anlamamız açısından önemli çünkü. Bir, birkaç saniye dinleyelim ne dediğini.
Büyümede baz etkisi de var, stoka üretim de. Yani stok için yapılan üretim büyütüyor. Bence e, bunun yanında mesela e, İHA SİHA satışı gibi e, Türkiye'yi rakamsal olarak büyüten ama evlere hiç yansımayan e, savunma sanayi hamleleri adı altında Polonya'ya, Ukrayna'ya e, ihraç edilen şeyler de var. İHA'lar, SİHA'lar da var. Biliyorsunuz küçük damat üretiyor e, onları. E, onun da payı olduğunu düşünüyorum. Savaş e, tırnak içinde, savaş malzemeleri tırnak içinde her zaman ekonomiyi büyümüş gösterir. Onu da unutmayalım. Bu benim yorumum. Çok cahilce de olabilir, bilmiyorum. Sonra
Sayın Mustafa Canbey'den başlayarak bunu değerlendirelim. Hatta son cümleden mi başlasak? Çok cahilce olabilir. Bilmiyorum <laughs> diyor kendisi ama ne dersiniz?
Evet, son cümlesiyle başlayalım. Çok cahilce. Şimdi bir kere Türkiye dev bir ekonomiye sahip. E, bu kadar büyük ekonomisi olan bir ülkenin e, ülke yüzde yedi büyüyor. Salgın döneminde yüzde yedi büyüyor. Tüm dünyanın ekonomik olarak zorluk yaşadığı, küçüldüğü, e, büyüyemediği bir dönemde böyle büyüme, böyle bir büyüme yapıyor. Fakat e, bu büyümeyi getirip sadece Türkiye'nin bir üretim alanına sıkıştırıp oradan eleştirmeye çalışıyor. Kaldı ki, kaldı ki Türkiye'nin SİHA ihraç etmesi, İHA ihraç etmesi e, Türkiye'nin gurur duyacağı bir meseledir. Yani geçen gün e, Cumhurbaşkanımız bizim grup toplantımızda da ifade etti.
Hı hı.
Polonya yıllar önce Türkiye'nin uçak üretmesiyle alakalı Türkiye'ye yardım etmiş bir ülke. Biz bugün uçak satıyoruz, İHA satıyoruz, SİHA satıyoruz. Bundan gurur duyması gerekirken e, Ayşenur Arslan her zamanki gibi, ama Ayşenur Arslan artık Türkiye kabul etti.
Tabii.
Eleştirilerinin e, gerçekten artık dozu yok. E, normal bir eleştirisi de yok. Dikkate alınacak bir eleştirisi de yok. E, daha önceki eleştirilerini de biliyoruz değişik konularla alakalı. Artık onun muhalefet dili diyeceğim. Ama işte bunu nasıl bir muhalefet dili kabul edeceğiz? O da ayrı bir konu. Maalesef gerçekleri kabul etmekte zorlanıyor. Şunu söylemek lazım. Türkiye önemli bir ülke. Böyle büyük sıkıntılı bir dönemde bile yüzde yedi büyümüş. Geçen yılda büyüyen iki ülkeden bir tanesi salgına rağmen Çin ve Türkiye geçen yıl yine büyüyen ülkeler arasındaydı. Bunu bir kere gururla söylemek gerekirken bir gazeteci olarak sanki bir siyasetçi gibi ama siyasetçileri de aşarak bir ifade kullanması gerçekten biraz şaşırtıcı bizim açımızdan. Türkiye'nin bir özel şirketinin, ya mesela atalım isim vermiyor ama çok büyük bir holdinginin yaptığı ihracatı Türkiye'ye katkısı yok mudur? Ya da Türkiye'de üretim yapan bir başka bir küçük bir şirketten bahsedelim. İhracat yapan bir şirketin Türkiye'ye katkısı yok mudur? Ya bunun istihdam sağlar, ekonomiye canlılık katar, her anlamda katkısı olur. Bunu, bu, bu bile eleştiri konusu yapılabiliyor. Bu gerçekten bir garabet. Şunu ifade edeyim. Türkiye önümüzdeki dönemde inşallah ekonomisini az önce sizin de ifade ettiğiniz gibi J P Morgan da bunu dün açıkladı. Önümüzdeki dönemde inşallah ekonomisini daha da büyütecek. Kendi bölgesinde ekonomik canlılığa katkı verecek. Dünyadaki ekonomik büyümeye, ekonomik canlılığa katkı verecek bir ülke olarak yoluna devam edecek. Türkiye bu dönemleri yıllardır hayal kuruyor. Yani dünyada İHA, İHA'larını üretebilen, SİHA'larını üretebilen ve dünyaya ihracat yapabilen, önemli alanlarda, stratejik alanlarda, teknolojik alanlarda ihracat yapmayı hedefleyen bir ülke Türkiye. Bu bizim için gerçekten bir gurur kaynağı. Şöyle düşünün, daha bir, birkaç yıl öncesine kadar, birkaç on yıl öncesine kadar biz İHA ithal etmek istediğimizde Kendi güvenliğimizi sağlayacak İHA bulamadık. Oralardan buralara gelmişiz. Bu da e, maalesef kendi içimizdeki e, gazeteciler tarafından eleştiri konusu yapılabiliyor. Ama önümüzdeki dönemde inşallah Türkiye e, kendi yolunda ilerlemeye devam edecek. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, önderliğinde e, gelişmeye iki bin yirmi üç hedefleriyle, iki bin elli üç hedefleriyle, yetmiş bir hedefleriyle ilerlemeye devam edecek.
Şimdi burada e, tabii ilginç bir de mesele var. Yani e, Sayın Canbey'in verdiği örnek çok önemli. Yani bir holdingin, bir şirketin yaptığı ihracat e, Türkiye'nin ekonomisine katkı sağlamıyor mu e, dedi. Çok önemli bir e, soruydu. E, <laughs> yalnız işin ironik bir tarafı var. Yani ben Sayın Kamil Aydın'a sormadan önce e, Kırıkkanat'ın bu konudaki yorumu gelmişti aklıma. Cezeri diye uçan araba tasarladık ve bunu yapmak üzereyiz. Yani uçan araba uçuyor. Biniyorsunuz, uçarak gidiyorsunuz. Buna e, Mine Kırıkkanat iki leğene bağlanmış bir sepet <laughs> diye e, yorum yapmıştı. O, o geldi aklıma şimdi bu İHA SİHA konusunu konuşurken. <laughs> İlginç gerçekten. Sayın Kemal, son birkaç dakikamızda da biraz siyasete gireceğiz. Şöyle ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun Muharrem İnce ile neden dalaştığı, e, İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlarına da neden e, dur dediği yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Demek ki e, kendisi aday olmak istiyor ama işte anketler farklı bir şey söylediği için de o e, adımı da atamıyor gibi bir tablo çıktı ortaya. Dün Cumhurbaşkanı'na da soruldu. Cumhurbaşkanı önemli e, açıklama yaptı orada. Diyor ki e, bizim sahada diyor böyle bir şey yok diyor. Yani o onların sorunu diyor. E, Cumhur İttifakı olarak partimizin içinde bu hususta karar belli. İttifakın diğer ortağı olan M H P'de de Sayın Bahçeli bu konuda kararlarını zaten ta başından beri açıkladı. Bu dayanışmamız bu şekilde yürüyor. Sıkıntı diğer tarafta diyor. Ee, öyle ki e, diğer tarafta dediği, yani Millet İttifakı ile ilgili gerçekten bir sıkıntı var. O da şöyle ki Meral Hanım aday olmak istiyor. Ee, Kemal Bey aday ol, e, olacak olmayacak işte tartışmalı ama olacak gibi görünüyor. Yani işte sağ yendiği ifade ediliyor. E, kurmaylarından böyle e, açıklamalar geliyor. Dolayısıyla bunu bir değerlendirmemiz lazım. Mustafa Can Bey'den başlayalım. Buyurunuz, ne dersiniz, nasıl yorumlarsınız?
Evet, karşı tarafta özellikle Millet İttifakı'nda bir kafa karışıklığı var. Kendileri arasındaki süreçleri yönetme noktasında çok ciddi kriz noktaları var. Adaylıktan tutun da kendi aralarındaki hareketlere kadar, işte birlikte hareket etme noktalarına kadar, meclisteki hareket etme noktalarına kadar çok büyük krizler yaşıyorlar. Anlayış farklılıkları var. Yani karşı tarafta e, vatandaşların çok ifade ettiği bir şey var. Beş benzemez bir araya gelmiş diye. E, bu beş benzemezden e, bir anlayış çıkar mı, birliktelik çıkar mı? E, onu önümüzdeki dönemde göreceğiz. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu değişik zamanlarda ben seçildiğimde diye, işte Bir kez de adayım diyerek aslında kendi iradesini ortaya koydu. Fakat her e, bu ifadeleri kullandıktan sonra da tekrar e, bu sözlerini gri bir ortama çekti. Yani net bir ortamdan gri bir ortama çekti. Net bir şekilde ben adayım diyemiyor. Çünkü az önce siz de söylediniz. E, anketler e, kendisi açısından çok kötü. Millet İttifakı açısından çok kötü. Aday bulmakta zorlanıyorlar. Ama bir taraftan da habire erken seçim çağrısı yapıyorlar. E, aday bulamıyorlar. Anketlerde kötüler ama erken seçim çağrısı ne demek? İşte bu e, Millet İttifakı'ndaki kafa karışıklığının aslında ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Şunu e, söylemek lazım. E, bizim adayımız belli. Bizim adayımız Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Bu her defasında söyleniyor. E, İnşallah önümüzdeki seçimde de çok net bir şekilde milletimizin karşısına çıkacağız ve iki bin yirmi üç seçimlerinde tekrar e, milletimizin güven oyunu kazanarak e, yolumuza devam edeceğiz. E, karşı taraftaki son dönemde özellikle yaşanan çatışmaları da, kendi aralarındaki kavgaları da e, burada değişik zamanlarda sizlerle de konuştuk. E, bu kafa karışıklığı da herhalde devam edecek gibi gözüküyor. E, bir de kopmalar oluyor tabii, ona da dikkat çekmek gerekiyor. E, Millet İttifakı'ndan yaşanan o kopmalar, Muharrem İnce'nin e, sürekli e, sahada olması ve e, bu ittifakı destekleyip desteklemeyeceği e, sahada görünür kılması kendisini e, Millet İttifakı açısından bir tehdit. E, yine önümüzdeki dönemde yeni partiler olur mu? E, Cumhuriyet Halk Partisi'nden yeni istifalar olup e, Muharrem İnce'nin yanına geçer mi? Bunların hepsi konuşuluyor. Yine bir H D P e, gerçeği var. E, H D P konusunda bir türlü kendi aralarındaki ittifakı e, kamuoyu önünde açıkça söyleyemiyorlar. Biz e, birlikte diyemiyorlar. E, ama birçok konuda birlikte hareket ediyorlar. E, böyle bir gerçek de var. E, kendi işlerindeki bu kavga da e, bir taraftan devam ediyor. Millet İttifakı bence e, şu anda bir e, kendi arasında e, oyun oynuyor ve milleti e, kandırmaya çalışıyor. Güçlüymüş gibi bir, yani mış gibi bir algı yaparak, e, işte sürekli erken seçim çağrısı yaparak kendi tabanını da konsolide etmeye çalışıyor. E, ama şunu e, ifade etmek lazım. İnşallah iki bin yirmi üçe doğru Cumhur İttifakı kadroları, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi birlik ve beraberlik içerisinde milletimizle e, gönül birlikteliğini kurarak e, inşallah e, önümüzdeki dönemi de e, döneme de güçlü bir şekilde gireceğiz. E, biz e, ne yaptığımızı biliyoruz. Milletimize olan e, hukukumuzu biliyoruz. Milletimizin bize olan desteğini biliyoruz. Önümüzdeki dönemde bu desteğin devam edeceğinden hiç şüphemiz yok Allah'ın izniyle.
Peki. Kamil Aydın, Mustafa Canbey, Mehmet Hacet, hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün bizlere zaman ayırdınız, bizlerle birlikte oldunuz. Sağ olunuz, ağzınıza sağlık.